Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G oynuyoruz. Yanımızda Berkay var. Merhaba de bak. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
İnşallah sesimiz çıkacak arkadaşlar. Bugün birlik Berkay'la birlikte Toki'de pusu atacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar takım popülerlik savaşları başlıyor. Berkay'ın takımına yardımcı olursanız mutlu olurum. Berkay'ın takımını da göstereyim. Şuradan profile girelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, I D'si de burada. I D'sinden ona popülerlik atarak yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu, ona yardımcı olun ki takımları kazansınlar.
Ee, bu arada arkadaşlar
Konuş.
e, ya da Melikşah sen sözünü bitir. E, öyle söyleyeyim.
Bitirdim, bitirdim, bitirdim sonra.
Ha, tamam. Arkadaşlar eğer bana e, popülerlik atarsanız zaten ben de size atarım bu arada, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, maça başlayalım direkt. Yaptık zaten. Evet, bu telefonda biraz sorun var arkadaşlar. Ekrandan değişik şeyler iniyor da yani siz görür müsünüz bilmiyorum ama görüyorsanız da yani görmüşsünüzdür telefon nasıl bir sorun olduğunu. Ama genelde birazcık iyi çalışıyor yani. İnşallah videoyu yarısında kapatmam.
I got the triple elimination medal.
Bu arada arkadaşlar siz bilmiyorsunuz. Ben iki defa telefon değiştirdim arkadaşlar. Şimdi ben ilk başta gittim Redmi Note dokuz aldım arkadaşlar. Onun, o da bozuk çıktı. Video falan çekmiyordu. Ama o yirmi altı dakikalık videoyu onda çektim. Ondan sonra bir şeyler oldu, telefona bozuldu. Oradan da ses çıkmamış zaten. Sonra gittim Redmi on bir Pro aldım. Şu an bu telefon. İnşallah bu telefonla paylaşacağım da göreceksiniz. Ve P U B G'ye nasıl başladığım, yeni telefon aldım. Evet. Burada Berkay var. Berkay'ın kellesini alıyoruz arkadaşlar. Berkay klasik Victor. Uçağı sahibi Türk. Lan teğmen var. Gelin burada minik baba var. Telefon başı maçta teğmen var ha.
Uf, Teğmen çok sağlam ya. Banlamasın bizi. Ya zaten banlayamaz oğlum, ne yapar ya?
Adam haç işareti mi koymuş oraya?
Hiçbir şey yapmazsa kadar.
Teğmen. İnşallah teğmen bir şey yapmaz.
Bu arada arkadaşlar inşallah ilk ona gireriz.
Video çekiyorum, video. Video çekiyorum, video.
İlk ona girmezsek yani video inşallah kötü olmaz.
Video çekiyorum. Evet.
İnşallah yetişebiliriz.
<clears throat> Tokyo'ya atlıyoruz arkadaşlar. Boğazımda bir şey kalmıştı. Siz kusura bakmayın siz için. Tokyo. Allahu Ekber. Telefon gitti. Evet. Tokyo'ya dalıyoruz arkadaşlar. Tokyo'da biraz mutlanacağız. Sonra da pusacağız. Gideni keseceğiz. Arkadan da çekirdek yiyeceğiz.
Tadı güzelmiş. Nereden aldık biz bunu ya? Marketten. Ben marketten bir daha alırım. Hemen atlıyoruz Toki'ye.
Arkadaşlar bu arada biz Melikşah'la video çekeli en son bayağı bir oldu. Herhalde bir beş ay rahat olmuştur. Bu da V S videosuydu galiba. Şimdi tekrardan geldik arkadaşlar.
Paraşütün max kalite. Skal yollar taşlı. Dalıyoruz, dalıyoruz. F B I open the door. Sakın bizi, Toki bizi bekle. Pompalıyı çaldı. Aha miniyi de ben aldım. <coughs> Boğazım çekirdekten dolayı böyle oldu.
Oğlum bende iki tane pompalı var.
Oo, tavada bulduk.
Melikşah bir tane otomatik silah bulursam sana pompalı vereceğim. Ama burada pompalı var ama mermisi yok sanki.
Kendim çaldım demiyor.
I got supplies.
Bende yine iki tane pompalı var.
Oğlum S K S'yi görmedim.
Ama neyse al onu ya, al al.
I need a stock.
Al, mermi attım.
Lan bu telefon... Ya ben şunu haritanın önüne alacağım. Çok sıkıntı çıkartıyor. Ha, şu an daha rahat oynuyorum şimdi.
İleride botlar var bu arada.
Var mı dürbün?
Ama botları göreyim. Vuracağım derken gördüm. Ama vuramıyorum, kör oldum.
Ya şunu şu tarafa alayım.
Bot yerinde dursa
Yani.
neyse ya, pusalım biz. Ama gördüm ben de.
Ya boş ver. Lan sıkıyorlar. O değil de ben miniyle mi pusacağım lan?
Aldım botu.
Benim hiç silahım yok. <laughs> Arkadaşlar geçen Berkay ölüyordu. Ben de Berkay ölürken şuraya geçtim. Ama bir bastılar. Ölmedik ama.
Ya molotofla beni var ya yaktılar resmen.
Berk
Yaktılar içeride. Melikşah da beni çağırdı bu arada. Kaçtı oradan.
Arkadaşlar biz burada pusuyorduk. Adamlar daldı içeri. Böyle Berkay molotofla yaktılar. Berkay molotofla yakılırken ben şurada pusudum. Evet, Berkay molotofla yakılırken elimde A K ile buradaydım. Adamlar Berkay tam pencerenin önünde gel öldü. Adamlar Berkay'ı tutlarken bir çektim pompalıyı tak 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 yaptım.
Head toward this point.
<laughs> Sonra gittim Berkay'ı çağırdım.
Kanka ben sola yatıyorum.
Bunun dürbünü. Kalite kötü ya.
Gel kanka yanıma. Birlikte yan yana yatalım.
Head toward this point.
O değil de benim dürbünlerim benim, benim taramalı silah yok, hepsi keskin nişancı.
Ben de valla S otuz iki ile pompalı var. Bir de Mesut komiser.
Olur. Adamın Mesut komiseri var ya. Burada pusuyoruz arkadaşlar.
Head toward this point.
Buraya bir şarkı eklerim.
Hı.
<laughs> Neyse adamlar gelmiyor. Çık çık. Çık çık. Ne yapsak da gelseler. Kasanın anahtarını bulmuşlar. Arkadaşlar
Arkadaşlar bazı adamlar var. Çok zeki. E, kapıya girmiyorlar direkt bak. E, ses de vermiyoruz. Kapıyı açıyorlar, bekliyorlar. Acaba pusuyorlar mı diye bakıyorlar, bizi fark ediyorlar. Gelmiyorlar direkt içeri.
aşırı zekiler.
Ama bazıları.
Bazıları da direkt alıyor o sırada adamlar efsane.
Bu arada iki kişiyiz ha. Dört kişi olsak arkadaşlar içlerinden geçeriz de. De.
Dört, dört kişi.
Şu an iki kişiyiz.
Gel geç bol. seksen derece kolonya. Yok, kolonya değil bu seksen derece parfümdü. Niye seksen derece?
Arkadaşlar bu arada bu içerik e, video amaçlıdır. E, çünkü biz normalde tabii ki de pusu yapmıyoruz. E, e, rushlıyoruz. Melikşah, e, Melikşah'la birlikte rushlıyoruz. Ama video şeyi için yani pusuyoruz. Adam geldi bu arada. Bot olabilir. Esmer.
Marked an open door.
Bu sadece içerik için arkadaşlar. Sizin için pusuyoruz burada.
Gerçek.
Normalde hiç pusmam ben.
Ha, botmuş lan. Ha, kapat kapıyı hemen.
Evet. Adamın taramalısını almak gerek oğlum.
Aha.
Oğlum mermi atsana.
Ben bir şey bıraktım yere sanki.
Mermi at mermi. Arkadaşlar.
Mermi ne mermisi?
Bu mermi. Az önce
Bunlar.
I got supplies.
eh, arkadaşlar az önce parfüm içmiş olabilirim.
Az önce parfüm, parfüm içmiş olabilirim. Çok kötü. seksen derece parfüm içtim.
<laughs>
yüz mililitre, yüz mililitre vermiş içinde. Şimdi bunun yarısından çoğu boş. O zaman elli altı mililitre var içinde. Çok zeki. Bu arada yarısından çoğu doluymuş. Daha yeni fark ettim. elli altı da olabilir ha. Şurası böyleyse. Berkay orada pusuyor. Ben burada kolay kolay <laughs> ben burada parfüm hesaplıyorum.
O sırada adam gelince Melikşah'ın spado eşkal.
Efsane. Ayak sesi duyarsak güzel olur. Evet arkadaşlar, bu videoyu buraya Ne?
O dürbün iki x mi?
Anlamadım.
Marked a location. Marked a location.
E, iki x mi kanka U M P'de takılı olan?
Bakayım bir. Evet.
Tamam.
Yeni yatak daha iyi. Gel geç bol. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyen sıkı takipçim. Bu videoya bir like'ı çok fazla görme. Arkadaşlar hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olarak beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarak böyle Toki pusularının devamının gelmesini istemiş olursunuz. Ve arkadaşlar bildirimleri açarak yepyeni yepyeni videolarımdan hemen haberdar olmuş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay <laughs> diye kapatıyormuşum. Her zaman onun diyesim geliyor. Hep video sonunda diyorum ya onu.
Çatı geldi dur. Çatı geldi dur dur.
Aha.
Çatıda ses var.
Arkadaşlar. Bir, ikinci avımız geldi. Allah Allah geliyor.
Kanka bayınca bitirme.
Ay, ne yapıyor lan? Tavayla mı bitireceğiz?
Tek kişi geliyor. Hazırlan.
Arkadaşlar Toki pususu. Pat diye bir açıyor. Efsane.
Aga can abi benim de canım az. D B S vurdu, ben de ona vurdum. Pompalı. Bomba atıyor. Bekle. Belli oldu yerim. Geliyor.
Ananı A- a- nokta.
Ay! Arkadaşlar telefon donuyor. Adam bizi içeride yiyecek.
Molotof atıyor. Allah. <laughs> Adam her yeri molotof.
Arkadaşlar Berkay'a yap Berkay ortada olsaydı geçenki turun kaderiyle aynı olurdu.
Adam taktik yapıyor.
<laughs> Esra'le
Allah kahretsin.
<laughs> dans ediyor Berkay arkadaşlar. Dans etmen gerekiyor. Berkay'ın dans ediş şekli peki. Dans etmen gerekiyor. Dans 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 etmen gerekiyor. Ananı dışarıdaymış.
Nerede?
Dışarıdaymış.
Don't give up.
Lan niye düştü?
Your teammates can still recall you.
Üf. Berkay'ın usta keskin yetenekleri.
Agacım bak bana bulaşmayın. Ben affetmem pompalı.
Of, bir de D B S çekti.
Sonur aga sonur. Beleş loot.
Bir de D B S çekti. Berkay'ın bizi çağırmasını beklerken arkaya bir şarkı koyalım.
Aga bir tane düş. Adrenalin. <laughs> Allah'ım.
Kısa oldu ama neyse. Haydi devam edelim. Berkay bizi çağırıyor. Hep uçağlı müziği koyacağım arkaya, bekle.
Marked a location.
وانا ميال ميال وفي حبك انا مشغول البال من كام سنة وانا ميال ميال وفي حبك انا مشغول البال لا بتتكلمي ولا بتسلمي، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، ليه كل يومين بلاقيكي بحال؟ طب سنة ميال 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 ومن كام سنة وانا ميال ميال.
Kusura bakmayın geldim bu arada. Melikşah sesim geliyor mu?
Geliyor. <coughs> Ölüyordum.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Aga sen direkt Toki'ye geç, ben seni alacağım. Ya da Toki'de pusalım oğlum. Niye alayım diyorum ki ben.
Of.
Hadi geldi.
Adam geldi, adam geldi oğlum, adam geldi.
Ha geldi, sus. Dur bekle. Ses verme. Geldi. İndiler.
Benim indiğim yerim kariz, benim indiğim yerim karizması.
Gel gel çubuğa.
Oğlum benim burada olduğumu nereden?
Adam modemi söktü götürüyor. Üf. Gel gel gemine gel. Üf, portal açtı birisi. Adam çatıda.
Watch out!
Evet arkadaşlar, ben öldüm, Berkay kaldı. Bu saatten sonra Berkay'ı izleriz. Berkay'ı izlemek istemeyenler çıkabilir arkadaşlar. Berkay'ı izlemek istemeyip çıkmak isteyenlere gelsin bu. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videonun devamının gelmesini istemiş olursunuz. Arkadaşlar bildirimleri açarak beni mutlu et <laughs> bildirimleri açarak yepyeni, yepyeni videolardan hemen haberdar olmuş olursunuz. Berkay da zaten az yaşayacak büyük ihtimal. Berkay zaten az yaşar arkadaşlar. Biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, yani kendi attığı molotofa giren birinin çok yaşayacağını düşünmek bile hata. Üf.
Nereye attı bu dans?
bir ve üç atan Berkay.
Lan oğlum. Allah cezanı.
Yanar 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 kanar kanar.
Ya, ya hile ya. Hani biliyorsun orada oldum ya.
Neyse, videoyu bitiriyoruz arkadaşlar burada. Hatırlatmamı gene yapayım. Her zaman hatırlatma zaten. Bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız beni mutlu.
Görüşürüz arkadaşlar.
Dur bekle, sen en son yap konuşmanı, bekle. Lobiye gel be.
Tamam.
Arkadaşlar lobiye doğru gidiyoruz. Berkay'a bir like atalım. üç, bir ve üçte Molotov'la neyle öldü Berkay? <laughs> Molotov'la öldürdüler herhalde. Neyse. Ölüm nedeni yazarsa. Evet arkadaşlar, ben konuşmamı yapacağım, sonra Berkay yapacak. Arkadaşlar kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle top pusularının devamının gelmesini istemiş olursunuz. Ve arkadaşlar bildirimleri açarak yepyeni videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdi Berkay yapıyor konuşmasını.
Ee, arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, Melikşah'ın dediği gibi like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, <clears throat> e, görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.